Ruzi Mutfağı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Hayırlı bayramlar olsun inşallah. Hayırlı, güzelce geçmiştir inşallah hepimizin bayramımız. Kesilen kurbanlarımız e, Allah kabul etsin. Allah sevabımıza yazsın inşallah. Arkadaşlarım şimdi e, bazı arkadaşlarım Yıldız'ım, sonra bazı benim arkadaşlarım, canlarım benden e, bunun kesimini de istemiş haklı olarak. Tabii ki ben onda şerbetini vermiştim ve geç saat olduğu için kesimini yapamamıştım. Bir gün dinlendirmem lazımdı. Videoyu da size yetiştirmem lazımdı. O yüzden kesim yapmamıştım. Şimdi arkadaşlarım yorumlarda özelden bana yazdı ki neden onun yani katını falan görmek isterdik, yüksekliğini görmek isterdik diye söylediler. Ve ben hemen arkadaşlarımın bu ricasını, bu söyleyişini hemen dikkate aldım. Ve size kısacık bir video yapmak istedim. Şimdi canlarım benim, bakın baklavamızın yüksekliği, e, sonra görünüşü, kesimi bu. İnşallah e, memnun kalmışsınızdır bu videomdan. İnşallah çok beğenirsiniz. Ve gerçekten yapmanızı tavsiye ediyorum Gence baklavası. Yanınızda bir arkadaşınız varsa veya çoluk çocuk yoksa ayağınıza dolaşan, kendinize hemen şıp şap yaparsınız. Yani uzun video, ben yine diyorum uzun video yaptım çünkü e, ben bunları tek tek göstermek istedim. Hele uzun yapmamış oldum. Tek tek katları göstermemiş oldum canlarım benim. Şimdi arkadaşlarım e, bu videoyu da sizin için yaptım. Yıldızım için, bazı bir arkadaşlarım için, Instagram'daki arkadaşlarım için yaptım. İnşallah, inşallah memnun kalırsınız. E, hayırlı bayramlar olsun tekrardan. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.